Girmem lazım, iş bulmam lazım. Vallahi şu ilanı arayacağım. Sabahın köründe arayayım, belki şansım tutar. Şans bağ güler bakalım. Çalıyor.
Alo.
Alo.
Buyurun.
Günaydınlar.
Günaydınlar efendim, buyurun.
İş ilanı için rahatsız ettim de.
Estağfurullah, buyurun. E, isim neydi?
Semiha.
Semiha Hanım. E, hangi bölüm için aramıştınız Semiha Hanım?
Yeme içme bölümü için aramıştım, temizlik için.
Hmm, temizlik için. Yaş kaç?
Yaşımı başıma aldım ben. kırk bir yaşındayım. Torun torba sahibiyim. Kışın doğmuşum, kışın.
He, anladım. E, şimdi şöyle bir şey, e, temizlik için derken temizlik için aldığımız eleman çay ocağına bakacak, e, temizliğini yapacak, e, ofis temizliğini yapacak.
He.
Bir de e, lavabolar çok önemli bizim için. Lavabolara e, her müşteri girdiğinde arkasından temizleyecek mesela. Müşteri girip çıkacak, arkasından temizlik, hijyen, yani hijyen.
Tamam.
Bizim sıkıntımız, zorumuz, derdimiz hijyen. Hijyen çok önemli bizim için.
Hijyen patron mu müdür mü?
Hanımefendi, şimdi hijyen derken temizlikten bahsediyorum. Yani temiz olmalı.
He, temizlerim ben, temizlerim.
Tamam. E, sigara kullanıyor musunuz?
Sigara yok yok. Yok sigara.
Tamam. E, eğitim seviyeniz nedir?
Bitti, para yok. Ben çok seviyeli birisiyim. Öyle seviyesiz biri değilim. Vallahi çok şanslısınız beni alırsanız. Çok seviyeli bir temizlikçiniz olacak.
Hmm, anladım. E, peki esnek çalışma saatlerine uyabilir misiniz Semiha Hanım?
Esnek derken esnecik mi?
Yok, şimdi şöyle, esnek çalışma saatleri derken mesela biz sekiz saat üzerinden çalışıyoruz.
He.
Ee, bazen misafirlerimiz oluyor, müşterilerimiz oluyor. Ee, bu bazen dokuz saate, on saate çıkabiliyor.
Çalışırım çalışırım.
Demek istiyorum.
Bana da çok geliyor misafir. Ben alışkınım misafir ağırlamaya.
He, tamam. Ee, peki e, mini etek giyme şansınız var mı? Giyim tarzınız nedir? Nasıl bir giyim tarzınız var?
Ben mini etek giymem. Ben Tuman giyiyorum.
Hmm, tamam.
Mini etekle hem temizlik yapılmaz ki, böyle mini eteğin arkada yırtmacı da olur. Böyle böyle nasıl temizlik yapacağım ben?
Anladım hanımefendi. E, peki dil var mı sizde?
Dil, dil var, dil biliyorum. Mesela annem bize küçükken hep öküz inek dili pişirirdi. Yerdik biz, çok lezzetli oluyor. Sen de mi biliyorsun, yedin mi? Bir de şey, ee, eşek dili de biliyorum.
Hmm.
Annem hocaya gitmişti. Hoca anneme kocana eşek dili yedi demiş. Babama eşek dili yedi dedi annem. Eşeğin dilini de biliyorum. Ya birkaç tane dil biliyorum yani. Pişiririm pişiririm severseniz orada valla. Hepsini yaparım ben, siz hiç merak etmeyin. Beni aldın mı sen işe?
Canım benim, biz şöyle yapalım. Ee, şimdi siz kapatın telefonu. Ben size geri döneceğim. Ee, arama yapacağım. Ben size geri döneceğim hanımefendi. Şimdi kapatalım telefonu.
Tamam. Bekliyorum, tamam mı?
Tamam.
Al şey, bana kaç para maaş vereceksiniz siz?
İyi günler diliyorum.
on saat çalışacağım, dokuz saat çalışacağım.
Asgari ücret vereceğiz hanımefendi. İlk etapta asgari ücret veriyoruz.
Tamam. Asgari ücret kimseye yetmiyor ki.
Tamam.
Bana nasıl yetecek? Yol param var mı? Yemek param var mı?
Hanımefendi, e, siz telefonu kapatın, ben sizi arayacağım.
Tamam. Tamam, bekliyorum.
Tamam. İyi günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Güle güle. Aldı mı almadı mı? Aldı mı almadı mı acaba?